Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Skibidi Tuvalet yetmiş iki Part ikiyi izliyoruz ve teori var. Hadi bakalım başlayalım. Arkadaşlar izlediğim gibi gözüküyor.
İyi yaşamın prosu Alp.
Bir tıkladım çıktım ama siz merak etmeyin yani.
Kalsiyum ve vitamin kaynağı arayan lezzet severlere. Güne laktozsuz başlamak isteyenlere.
Normalde ben izledim. Neler olduğunu biliyorum. Size anlatacağım.
Kahvesini Alpro ile sanata dönüştürenlere.
Yani endişelenmeyin.
Yani iyi yaşamak isteyen herkes.
Başlıyoruz. Birazdan şu reklam bir...
İyi yaşamın prosu Alp.
Arkadaşlar reklamlar için özür diliyoruz bu arada. Başlayalım. Arkadaşlar bakın burada. Ben burada bir şey fark ettim diyeceğim de. Şuradaki parlaklıkla bir şey bir şey alakalı olabilir. Burada Astro geliyor. Arkadaşlar bakın. Durun. Şuraya biraz kaydırak. Kaydır. Kaydır. Dur, bura değil. Bura değil. Bura değil. Geldiği an. Astro tuvaletin geldiği an nerede? Bakın. Arkadaşlar geliyor burada. Şuradan bir upgrade görüyoruz. U F O, U F O'dan. Ve devam ediyoruz. dört buçuk dakikalık bir bölüm. Evet, burada küfür var. Arkadaşlar bakın bakın. Bakın. Kaydır. Biraz gelsin. Kırıldı orada. Tamam. Şurada üç tane kişi görüyorum ben. Onlar kim olabilir? G-Man'in kulaklığında lazer var arkadaşlar. Onu fark ettim ben. Böyle detaylı olmayacak çünkü bölüm dört buçuk dakika, altı dakika teori olacak zaten. Burada G-Man lazerlerini açıyor. Fight başlıyor. Arkadaşlar fight başlıyor ya burada. Astro Tuvalet'in bu mıknatısı o kadar güçlü ki lazerleri tutabiliyor. Yani mıknatısın lazer tuttuğunu biliyoruz. Astro Tuvalet mıknatısından lazer atıyor. G-Man şey yapıyor. Blokluyor. Astro Tuvalet kancayla kalkanı çekmeye çalışıyor. Ama G-Man jetpack'ini açıp bunu engelliyor. Bak bak şimdi G-Man kafasını kafasından hasar almasın diye bir maske takıyor. Yani maske takıyor burada. Ve burada da kapışıyorlar görüyorsunuz. Bak yine Astro Tuvalet'in şu upgrade'ini görüyoruz. U F O. Şimdi bu küçük tuvaletlerden upgrade yardım istiyor ve buradan aeroplane tuvaletler geliyor. Hani Titan kameramanla Titan Speakerman'in yiyecekleri yapan tuvaletler geliyor. Sonra Astro'nun biraz dikkati dağılıyor. Ama adam o kadar güçlü ki biraz dayanıyor. Sonra o sinirleniyor, onları dalıyor. G-Man'de fırsat kalmış, ona lazer atıyor arkadaşlar. Burada Astro Biraz hasar alıyor. Kanıyor bir yerleri. Şura biraz hasar almış bir tane mıknatısı. Yani yine burada küfür ediyor. G-Man lazer atıyor. Bu sefer bu, bu oyunu bırakalım diyor herhalde Astro Tuvalet arkadaşlar. Ve gerçekten saldırıyor artık. Burada evet. G-Man ultra modu açıyor. Bir bağırmasıyla Astro Tuvalet'i itiyor arkadaşlar yani. O kadar güçlü bu ultra mod. Burada G-Man kalıyor. Astro Tuvalet'in kaçtığını sanıyor. Sonra ne oluyor diyor. Astro Tuvalet, glitch tuvalet gibi dalıyor arkadaşlar. G-Man kalkanı açıyor. Sonra Astro Tuvalet biraz geriye çekiliyor. Sonra G-Man lazer atıyor. As Şimdi Astro Tuvalet arkaya gitti. Arkadaşlar bakın, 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 bakın. Şu bıçağı altmışıncı bölümde görmüştük. Ya da bu Transformer'ini Transformer'e sapladığı bıçak olabilir. O yüzden büyük bir teori olmaması lazım. Sonra G-Man arkasına dönüyor. Arkadaşlar bakın. Bu lazer var ya. Astro tuvaletlerin bence farklı bir lazer olması lazımdı. Bu bir. Ve şu yukarıdaki mıknatıs öbür mıknatıslar çalışırken nasıl çalışmıyor yani? Çünkü bağlılar üçü de. Üçü de o U F O'ya bağlı. Nasıl çalışmıyor yani? Sonra Astro Tuvalet G-Man'i kendi gücünü atıyor. Arkadaşlar burada ne dediğini bilmiyorum. G-Man böyle reaktöründen bir top çıkarıyor. Ve geriye atıyor. Sonra Astro Tuvalet tutuyor ve onu G-Man'e atıyor. Ama G-Man bir şey çıkarıyor. Morlu bir de lazerli. Yani çimenlerin şeyi, yani bu çimenlerden bir şey de olabilir. Yani çakma da olabilir. Ya da bu çi-, G-Man çimenlerden de yapılmış olabilir. Çünkü Skibidi tuvaletler hep çimenlerin güçlerini kullanıyor. Hem de G-Man bunu kullanıyor ve bu mor ışık bence çimenlerin ileride G-Man'i öldüreceğinin anlamını getiriyor olabilir. Arkadaşlar teorim yanlış olabilir. Hani çok net değil o yüzden. Arkadaşlar bu kontrol etme şeyi, mıknatıslarını kontrol edecek şimdi. Yani çimenlerin kontrol şeyi vardı. T-Woman'da mesela Titan Çimen'de yok ama T-Woman'da vardı böyle bir şey. Kontrol. O yüzden çimenlerin şey, çalmış yani özelliğini G-Man yine.
Ve kendine vuruyor burada. Evet, kafasına böyle. G-Man burada gülüyor. Kendisine bıçağını saplamaya çalışıyor. Bıçağını kesiyor. Kendisine bıçağını saplıyor yine. Burada bayağı bir hasar alıyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bakın bakın. Şu haline bakın adamın. Her yeri kanıyor. Ve her yerinde elektrik var. Şimdi G-Man lazere başlayacakken burada yeni bir kalkan görüyoruz arkadaşlar. Bu kırmızı kalkan Titan Speakerman'le ilgili olabilir. Ve arkadaşlar şu elindeki Travis'ın Gun'a çok benziyor. Bu Travis'ın Gun da olabilir ama kırmızı hali. Arkadaşlar Skibidi Titan Wars evrenine dönmüş olabilir. Çünkü bu maskeyi ben oradan tanıyorum. Arkadaşlar bu Astro tuvaletlerden yine bir şey. Çünkü şeyi var, U F O'su var. Arkadaşlar işte kalkanını kırıyor burada G-Man'in. Sonra Titan Speakerman geliyor arkadaşlar. Ve ama biraz hasarlanıyor. Ve Astro tuvaletle kaçıyor abi. Titan Speakerman de istifası G-Man'e dalıyor. Sonra Titan T V geliyor arkadaşlar. Ve bu ışığı ben bir yerden tanıyorum arkadaşlar. Titan T V Man kırk yedinci bölümde kendisi de Titan Speakerman'le kırk yedinci bölümde G-Man'e yaptığı şey olabilir, ışık. Ama bu ışık daha güçlü hali. Şimdi G-Man kaçıyor. Titan T V Man koyuyor bıçağı. Ama G-Man yine kaçabiliyor. Şimdi arkadaşlar burada Titan T V Man bir şey diyor. Bir daha kaçamayacak diyor. Şimdi Titan kameraman bunu izle dostum diyor. Arkadaşlar burası birazdan Titan kameraman bir şey diyecek. Alt, alt yazılar İngilizce. Tamam. Plunger için diyor arkadaşlar burada. Yani arkadaşım Titan kameramanın konuştuğuna inanmıyor ama yani ben biliyorum bunu, Titan kameramanın konuştuğunu. Titan Plunger kameraman için diyor çünkü Titan Titan kamer Titan kameraman Plunger kameramanın öldüğünü gördü ve onun intikamı için geliyor. İleride şey kapışabilir arkadaşlar. Yani o şu arkadaşımızla kapışabilir. Bir saniye. Bir saniye. Nerede o arkadaşımız?
Bu arkadaşımız da kapışabilir. Bizim üç Titan. Yani arkadaşlar, bu videoların teorileri bu kadardı. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.